Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Yine bir kelime sorusuyla beraberiz. Bakalım nasıl bir soruymuş bu sorumuz ve güzelce çevirimizi yapalım. Ancient civilizations, antik, eski medeniyetler, bla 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 developed. Şöyle geliştirdiler. Şimdi geliştirdiler dediğine göre nasıl geliştirdiler? Zarfı soruyor bize. Çünkü fiili niteliyor. Complex irrigation systems. Complex, karmaşık, irrigation, sulama sistemleri geliştirmişler. Which allowed them, yani ki bu da onlara neye izin vermiş, neyi mümkün kılmış? To thrive in arid environments. Diyor ki arid, kurak çevrelerde, kurak ortamlarda thriving, gelişmelerini, hayatta kalmalarına izin vermiş, mümkün kılmış bu durum. Yani ne durumu? Kompleks sulama sistemleri oluşturmuşlar bu durum. Şimdi A'ya baktığım zaman sporadically developed, ara sıra geliştirdiler olmaz. Inadvertently developed, kazara istemeden olmaz. Precariously yani tehlikeli bir şekilde geliştirdiler olmaz. Consistently tutarlı bir şekilde burada uymuyor ama intricately'e baktığımız zaman sofistike bir şekilde, karmaşık, detaylı bir şekilde dediğimiz zaman işte doğru cevabımız bu oluyor. Bir sonraki soruda görüşmek üzere arkadaşlar.